Ben Berna Ece Gündüz ve hepiniz Manşeti Şahane Podcast'ine hoş geldiniz. Evet, bugünkü maç gerçekten çok ilginç bir maçtı. Yani değerlendirme yapma açısından gerçekten çok fazla söyleyeceğim şeyin olduğu bir maç oldu. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Çünkü neresinden tutsam elimde kalan bir maçtı aslında. Şimdi bu bölüm ne kadar sürer emin değilim. Ancak özet olarak şu yorumu yapmak istiyorum başta. Bu maç Santarelli'ye yazar. Neden Santarelli'ye yazar? Şöyle ki Santarelli geçen sene boyunca hem Avrupa Şampiyonası hem de VNL'lerde ne kadar iyi bir süreç yönettiyse, keza TVF de aynı şekilde ne kadar güzel bir süreç yönetimi varsa geçen sene, bu sene o kadar kötü bir süreç yönetimi var. Bu sene yapılan hatalardan bizim kızların ders çıkardığı bir şekilde görülüyor. Ama bu yeterli kalmıyor belli ki. Ve Santarelli'nin bazı isimlerdeki ısrarı özellikle bize bu maçı kaybettiren etmenlerden biri olduğunu düşünüyorum ben. Benim YouTube kanalımda benimle beraber maçları izleyenler bilecektir ki benim de ara sıra böyle işte ah onu niye aldın, <laughs> hayat bitti, mahvolduk falan tarzında espri yaparak biraz da şakaya vurarak tepki verdiğim oyuncular oluyordu geçen sene. Ancak bu sene özellikle bu maçta, İtalya maçında görüyorum ki bu dengeler tamamıyla değişmiş ve Santarelli'nin kararları belli ki artık, yani bu verilen kararlar bir lobi, tırnak içinde insanların dediği gibi bir lobi ya da işte başkalarının verdiği karardan ziyade Santarelli'nin kararı olduğu çok açık ve net bir şekilde ben artık görebiliyorum bunu. Bunun da yansıması zaten maçta belli oldu yani. Şimdi şöyle ki Santarelli hala bizim sakatlıktan dönen oyuncularla nasıl bir rotasyon izleyeceğini bulamamış. Çünkü Zehra Dominik maçında ne kadar iyiydiyse bugünkü maçta o kadar yetersiz kaldı. Keza Eda kaptanım da öyle. Yani ortalarımızı doğru düzgün kullanamadık bir kere bugün. Ben mesela Santarelli'nin bugün neden hiç Aslı'yı sokmayı düşünmediğini çok merak ediyorum. Yani Zehra'ya, evet Zehra 60 küsür gün sonra bir sakatlıktan, özellikle de kırık olduğunu duyduğumuz bir sakatlıktan dönmüşken, hani Zehra'yı İtalya gibi bir takım karşısında bu kadar yormak ve onu düşürmek ne kadar doğruydu bilmiyorum. Zehra çok çabalıyor bu arada. Ben onun farkındayım. Yani dönmeye inanılmaz çabalıyor ve ben çabasını görebiliyorum. Ama Bu maçta yetersiz kaldığı için özellikle toplamda 2 blok yapmışız takım olarak. Birini Zehra, birini Cansu yapmış. Yani ki Cansu da bizim hani boyu kısa olduğu için blok yapamayacağını düşündüğümüz pasörlerimizden biri olarak bahsediliyor çoğu zaman. Buna baktığımız zaman, bu istatistiklere bakarsak, bu maça bakarsak yani gerçekten ortalarımıza iş yaptırtmamışız. Aslı'yı almama ısrarını ben mesela bu maç hiç anlamadım. Ne Eda'ya ne Zehra'ya özellikle bir şeyim de yok. Yani oynayamadılar tarzında bir sitemim de yok. Çünkü neden diye sorarsanız bu maç biz takım olarak çok kötüydük. Yani tek bir kişiye yıkabileceğim tek bir suç yoktu gerçekten. Ama genel olarak suç, tırnak içinde suç dersek bu Santarelli'ye yazacak maalesef. Önceki maçlarda takım olmayı beceremediğimiz an Vargas'ı kullanmayı çok iyi bilmiştik. Özellikle Hollanda maçında. Hollanda maçını o şekilde döndürmüştük. Vargas'ı ön plana atarak, Vargas'ı kullanarak çok güzel bir dönüş yakalamıştık. Ancak bu maçta Vargas'ın esamesi bile okunmadı. Yani bir yerden sonra ben Vargas'ın varlığını unuttum takımda. Çünkü Vargas'a top o kadar az gitmiş ki toplamda 13 sayı mı ne almış bu maç boyunca? Yani ben böyle bir şey düşünemiyorum şu anda pas dağılımı. Çünkü çok kötü her şey. Bir kere manşet alamadık. Servis atamadık. Ortalarımızı oynatamadık. Pasöre doğru manşet ulaşmadığı için pasörleri doğru oynatamadık. Keza <laughs> rotasyonumuz çok kötüydü. Köşede Ebrar'ı çürümeye mahrum bıraktık. Neden böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Çünkü Ebrar eli biraz ısınınca oyuna alışan ve oyunun ritmini değiştirebilen bir oyuncu. Hani bunu ben izleyici halimle, bunu bir sadece taraftar halimle bilen biri olarak, yani Hollanda maçında hafif smaçörlüğünde bir zeval oldu kıza. Ah hadi pasör çaprazına çekelim diye bir karar verip bütün grup maçlarında da pasör çaprazı olarak oynatmak ve bir kere bile smaçör olarak doğru düzgün hak vermemek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani Santarelli'ye geçen sene ne kadar güveniyorduysak bu sene ben açıkçası güvenimi bir o kadar kaybetmeye başlıyorum yavaş yavaş. Sürekli olarak bir bildiği vardır, işte güvenelim, hocamızdır bilmem ne falan diyordum ama tabii ki de Guidetti sevenlerle kıyaslamayacağım bir düzeyde hala Santarelli. Çünkü Guidetti'nin uyguladığı psikolojik baskıdan kurtulan kızların şu anda en azından psikolojileri bir tık daha iyi. Sadece sıkıntımız şuradaki Santarelli iyi bir rotasyon, iyi bir takım belirlemeyi başaramıyor. Bu kızların elbette ki psikolojisine yansır ama bir baskı kurmak gibi, üzerlerinde bir baskı hissetmek ya da ne bileyim işte kırılan tabletlerden sonra korku dolu gözlerle bakmak gibi bir şey girdiklerini zannetmiyorum.
Ancak her birinin hakkı var. Şu maçtan sonra Santarelli'ye böyle bir <laughs> trip atsalar çok hakları vardır. Özellikle herkesin konuştuğu İlkin ısrarından ben bahsetmek istiyorum. Bir önceki Dominik maçında. Allah Allah, iyi oynadı ha. Yani ne kadar hata yaptıysa onu da telafi etmeyebilmiş, helal olsun falan demiştim ben. Ve görüyorum ki İlkin o maçta ne kadar kendi hatasını telafi edebildiyse bile bu maç çok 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 daha kötüydü. Yani ben daha iyisini yapar, hani potansiyeli var falan diyordum da yani İlkin'in bu kadar daha kötü oynayacağını hiç düşünmüyordum ve bu kadar kötü oynamasına rağmen Santarelli'nin onun altılıda tutmaya devam edeceğini hiç tahmin etmiyordum. Çünkü İlkin yerine Ebrar gelebilir, Melia gelebilir, Derya gelebilir ve İlkin kalıyor, Hande çıkıyor, onun yerine biri geliyor falan. Yani ben bu maçtaki kararları gerçekten anlayamadım. Hani İtalya lobisi mi dememiz lazım artık? Çok korkunç bir teknik açıdan korkunç anlamda bir maçtı. Yani gerçekten staff mı buna sebep oluyor, Santarelli mi sebep oluyor bilmiyorum. Ama benim geçen sene pasörlüğünü yani Elif'le karşılaştırınca milli takımda Elif'i bir tık daha ön planda görüyordum. Yani %50-50 yerine 49-51 gibi görüyordum, tamam mı? Cansu girince Vargas'la olan uyumundansa Ebrar'la olan uyumunu sevdiğim için Vargas'la çok iyi hani uyum sağlayamıyor. Hani Elif girsin Vargas'la daha iyi anlaşıyor gibi yorumlarım olurdu. Ancak bu sene VNL'lerde Cansu'ya olan güvenim geri geldi. Artı bu maçta da gördüm ki gerçekten Cansu çok zorlu maçlarda bir tık daha ön planda kalabiliyormuş. Yani normalde ben Elif'in pasörlüğünü çok severim. Vargas uyumunu çok severim ve bugün çok gereksiz noktalarda İlkin'e o top gitti. Hiç Vargas'a yönlenmediği ve sayı olabilecek noktalar vardı. Kaldı ki Vargas'ın da bloklara takıldı. Blok üstünden vurdurulabileceği noktalar da vardı. Ancak şunu tekrarlıyorum. Bu sadece pasöre kalan bir iş değil ya da smaçöre kalan bir iş değil. Manşetlerimiz çok kötüydü. Bunun sebebini gerçekten bilmiyorum. Çok fazla aslında iyi manşet alan smaçörümüz var. Yani Hande'nin manşet alma oranına baktığımda gayet başarılı ve zaten en çok süre alan İlkin'le Hande'ydi. Hande'nin en başarılı olduğunu gördüm. Yalnız şöyle bir istatistik var. İlkin çok fazla süre almasına rağmen hata oranı çok yüksek. Ebrar ve Derya çok az süre aldılar. 15 ve 12 manşet almışlar toplamda, 0 hatayla oynamışlar. Hande 71 manşet alıp %5 hatayla oynamış. Yani Gizem ve Melia da yine çok fazla manşet alıp %2 ve 3 gibi bir hatayla çıkmışlar maçtan. Bu durumda İlkin'in kendine dönüp ben nerede hata yapıyorum demesi lazım. İki, Santarelli'nin İlkin ısrarı nedir bunu anlamak lazım. Ben bu ısrarları özellikle koçlar bakımından, teknik direktörler bakımından anlayamıyorum. Geçen sene değil de daha doğrusu Guidetti döneminde de mesela bir Saliha ısrarı vardı Guidetti'de. Bu sene Daha doğrusu bu teknik direktörümüzle, bu koçumuzla beraber bu ilkin ısrarına döndü. Ben açıkçası bunu kafamda oturtamıyorum. Hani empati kurmaya çalışıyorum. Acaba nasıl bir açıdan düşünüyorlar diye kendimi onların yerine koymaya çalışıyorum ama her türlü elimde kalıyor. Yani ilkinin blok arası alabileceği sayıları direkt karşı takımın koluna vurdurarak bloktan bizim kaybetmemiz ya da yanılmıyorsam eli sakattı ilkinin. Yani eli o haldeyken niye maçta bu kız? Çünkü belli ki hani ne manşet alırken ne smaç vururken zorlanacak, belli bu yani ve neden Santarelli ilkini tutmakta ısrar etti? Ben bunda çok gerçekten meraklıyım bu konuda. Koskoca maç boyunca gerçekten girdiği an ve olduğu her an %100 verimini gördüğüm Gizem var. Yine Hollanda maçında dediğim gibi yani ilk iki set mesela ne kadar kötüysek o aradaki farkı açmamak için Gizem'e çok ihtiyacımız olmuştu ve Gizem yardımcı olmuştu. Bu maçta yine Gizem sağ olsun bir şekilde koştu, her yere uçtu. Hatta ben çok kez, 2-3 kez en az hatırladığım Gizem'in kurtardığı toplara bir şekilde dublaja gelmeyen, işte onu bir şekilde karşı sahaya atamayanlar sebebiyle Gizem'in uçtuğu toplar boşa gitti. Bunun da farkındayım. Yani gerçekten takım olarak çok kötüydük bugün. Bunun sebebini ben tekrarlıyorum. Bireysel olarak diyemeyeceğim ama herkes bireysel oynadı gibime geliyor. Bunun sebebi de Santarelli. Takım olarak bir organize olamadık. Her ne kadar işte bir gücümüz var, işte Vargas ve Ebrar ikilisinden korkuyorlar diye böyle dünyayı korkuttuğumuz bir dönemdeydik. Ve şu anda Ebrar pasör çaprazı yedeğine çekildi. Yani garip şeyler izleniyor, taktikler izleniyor. Ben bunlardan çok korkuyorum şu anda. Çok kötü bir maç yönetimiydi. 3-0. Hadi 3-0 yenildik ama ucu ucuna da değildi setler. Yani ilk set 14 sayı mı ne aldık toplamda? Hani çok hata yapıyoruz. Manşetlerimiz kötü olduğu için pasörlerimiz kötü pas atıyor. Yeterince kuvvetli saldıramıyoruz. Köşede bench'te çürüyor oyuncumuz. Yani ben açıkçası lig boyunca sürekli yedekte durduğu halde oyuna girdiği an %100 verimini verebilen Derya'dan çok razıyım. Çok az vakit alıp çok iyi oynayanlar arasındaydı Derya. Keza Melia öyle. Melia'yı biraz da şey olarak kullanıyor Santarelli. Ben bundan da rahatsızım. Yani oyun dönmüyor mu? Tamam Melia gir diye böyle hop Melia'yı altılıya fırlatıyor böyle. Yani sonra bir iki sayı alınca tamam Melia geri gel kafasına giriyor. Ben bundan da çok rahatsızım. Yani bir şekilde kızların orada kendi dinamiklerini, kendi tempolarını kurabilecekleri bir zaman tanımadı. Sürekli gir çık gir çık yaparak takımın hem dengesini bozdu hem de kızların dengesini bozdu. Yani bireysel olarak da dengelerini bozdu. Çünkü Hande'nin işte manşet yüzdelerine bir şekilde <laughs> zeval geldi atıyorum. Biz de hani diyoruz ki evet Hande ve Ebrar'la başlayacak. İşte Ebrar ve Vargas ikilisinden zaten İtalya korkuyor. Hani muhtemelen en kötü kaybetsek bile 3-2 kaybederiz falan diyorduk biz. Geldiğimiz nokta 3-0 kaybetmek. Hiçbir açıdan elde tutulabilir bir yanı yok. Yani genel olarak notlarıma baktığımda hepsini size tek tek anlatmışım. Bunu takip ediyorum. Evet, işte ilkini ısrarla tutuyor eli sakat olduğu halde. Vargas'ı düzgün kullanmıyoruz. Vargas ve Ebrar'ı kullanmıyoruz. Ebrar bench'te çürüyor. Manşetler kötü, servisler kötü. Aslı hiç denenmemiş. Katkı verenler işte Derya, Gizem en çok bence öne çıkan onlardı. Ben yani ülke izleyicisinin özellikle libero yorumlamasını birazcık düşük buluyorum. Böyle çok fazla Gizem'in ismi spiker tarafından telaffuz edilmeyince insanlar şey zannediyor. Ha, Gizem kötü oynamış gibi algılıyorlar. Yok, bugün yarı topları kurtaran da Gizem'di sağ olsun. Gizem, Meliha, Hande, Derya, bunların katkıları çok büyük oldu. Cansu'nun blok yapması benim açımdan yani bir dönüş noktası oldu benim açımdan. Neden? Çünkü ben hani bir tık daha Elif'i ön planda tutuyordum. Pasör olarak daha çok sevdiğimi belirtiyordum. Özellikle önceki maçta da Santarelli uyarmıştı mesela Elif'i. Hani kesin oyna. Yani risk alma, hayalcilik yapma, kesin oyna, garanti oyna diye Elif'i uyarmıştı. Önceki maçta da demek istediği şeydi. Vargas'a at topu. Hani Vargas'a at, Vargas'ta sayı alıyoruz çünkü demeye çalışmıştı. Önceki maçta bunu söyleyebilen Santarelli bu maç bunları mı söyleyemedi bilmiyorum. Ama Cansu geldiği andan itibaren bir şekilde katkı verdi. Çok güzel pasları yönetti bu arada. Yani ben de Cansu girene kadar evet manşetlerimiz çok kötü olduğu için paslarımız da çok kötü diye zincirleme bir bağlantı kurmuştum. Ama Cansu geldi, manşet kötü olsa bile Cansu bir şekilde toparlamaya çalıştı. Ve toparladı da çoğu yerde. Ve ortalarımızı <laughs> oranla blok yaptı kızcağız. Yani ben bu maç gerçekten Derya, Cansu, Gizem bunlara çok teşekkür ederim. Bir maçta bütün düşüncen, bütün takıma dair fikirlerin değişir mi Berna? Evet, değişti şu anda. Yani hem Santarelli'ye olan güvenim sarsıldı. Yani zor durumda karar vermesinin hiç de iyi olmadığını gördüm. Doğru rotasyonu kuramadığını gördüm. İkili tercihlerinin çok yanlış olduğunu gördüm. Ve bir şekilde kızlar kendilerinden harcayarak maçta öyle böyle ittirdiler, bir yere geldiler. Hepsini tek tek kutluyorum açıkçası. Keşke Santarelli de bir şekilde bir şeylerin farkında olup ha bunu böyle yapmayayım falan diyebilseydi. Ama yok, onları yapamadı ve ben oyuna giren giremeyen herkes adına çok üzgünüm açıkçası. Bunu hak etmiyordu bizim kızlar. Ama şey konusunda gerçekten kesinlikle ısrar veya herhangi bir şey kabul etmiyorum. Ebrar'ın bench'te kalmaması gerekiyordu. Hollanda maçında yeterince kendini veremedi diye. O da bir iki set hani şey oldu yani yeterli gelmedi Ebrar ki Hollanda bizi de şaşırttı çünkü bütün takımı şaşırttı.
Ebrar'ı köşeye aldı ve bir daha Ebrar'ı smaçörde o kadar uzun denemedi bile. Ve ben şeyim yani Hollanda maçı ilk bizim sabah maçımızdı. Kızlar yavaş yavaş alıştı. Bir de İtalya'ya hani sabahleyin biz daha alışığız. İtalya sabah maçı yoktu. Hani uyanamamışlardır. Bir iki set en azından yardırırız diye düşünüyorduk. Bir önceki bölümde zaten böyle bir yorum yapmıştım eğer hatırlarsanız. Şu an yani uyanamayan biz olmuşuz. Bunu fark ettim. Gerçekten uyanamamışız. Ama bu da şey değil. Ben kızların bunu düşündüğünden veya dediğinden eminim. Hani uyanamamak bir bahane değil. Ki bunu onlar da söylüyorlar haklı olarak. Kızların her şeyin farkında olduğunu biliyorum. Bu oyunda devam edeceksek çok kötü durumdayız. Karşımıza çeyrek finalde 4 takımdan biri gelecek. Sırbistan, Amerika, Çin veya Polonya. Hangisi gelirse gelsin bu noktada Dominik gelmediği sürece, ki Dominik de yani Hollanda'yı hani eleyerek geldi, o 8'liğe girdi. Çeyrek finallere yükseldi. Bize karşı çok mükemmel oynamamış olabilirler ama bir şekilde o 8'liğe girmeyi başardılar. İşte Japonya'yı, Kenya'yı, Hollanda'yı bilmem neyi arkalarında bırakarak geldiler buraya sonuç olarak. Ve düşünüyorum yani biz Dominik'le oynasak bile bu oyunla muhtemelen çok zorlanırız gibime geliyor. Yani Santarelli kendine gelmesi gerekiyor bir noktada. Daha ne kadar ya teknik bilgisi olması gerekiyor. Daha ne kadar oyuncuları tanıması gerekiyor. Sakatlarının ne kadar iyileştiğini hala farkında değil mi? Ben anlayamıyorum bunu. Yani Hande mükemmel bir sakatlık dönüşü yapmış. Onun farkındayım. Ancak İlkim ve Zehra hala birazcık dertliler gibi sakatlıklarından. Hani Zehra'nın zaten anlayabiliyorum, kırıkmış ve istediği kadar şey yapsın, kendini zorlasın, bilmem ne yapsın. Bir noktada Santarelli'nin dur Zehra seni birazcık dinlendirelim, Aslı'yı alıyorum diyebilme şeyi, şansı olmalı ya da ne bileyim. Keşke bir ortamız daha içeride olabilseydi. Beyza ve Aslı'yı bir deneyelim. Bakalım ne yapacaklar diye çok merak ettim ben bu maç açıkçası. Çünkü Bienallerde Beyza ve Aslı'nın beraber uyumunu da çok sevdim ben. Ligde işte Fenerbahçe ve Eczacı karşı karşıya geldiklerinde ikisinin bireysel olarak şeylerini, performanslarını çok beğeniyordum açıkçası. Ama burada yani Eda Kaptan'ın, Eda Erdem'in de bir şekilde tecrübesi, işte o oyun aklı falan, onlar da yeterli kalmıyor bu sefer. Çünkü neden? Rotasyon kötü. Neden? İşte ortalarımızı oynatacak kadar doğru bir oyun kuramıyoruz. Manşetimiz kötü, servisimiz kötü. Yani İtalya'nın hataları olmasa muhtemelen daha kötü bir <laughs> skorla çıkardık biz bu maçtan. Bakıyorum çünkü maç boyunca Vargas'ın 13 sayı alması, o 10 küsür sayı alması ne demek? 20'ye bile ulaşamamış ki bu maça gelene kadar Antropova ve Egonu'nun toplamından daha fazlaydı Vargas'ın aldığı sayılar. Düşünün, iki tane pasör çaprazı İtalya'nın, Onların bireysel olarak aldığı sayılardan daha fazlaydı Vargas'ın. Yani Vargas'ı kullanmıştık bir şekilde. Her açıdan <laughs> elimizde kalan bir maç. Ben çok üzgünüm bugünkü maçtan dolayı. Kızların da çok üzgün olduğunun farkındayım. Ancak hatalarından ders çıkarması gerekenlerin çıkaracağını umuyorum. Yani öyle olsunlar lütfen. Çünkü bizim kızlar bunu yapmayı çok iyi biliyorlar. İtalya'nın zor olacağını tabii ki de biliyorduk. İstatistiksel olarak İtalya'nın çok daha fazla kez bizi yendiğini de biliyorduk. Ama imkansız değildi İtalya'yı yenmemiz. Ya da en azından bu kadar farklı yenilmemiz biraz üzdü yani açıkçası moralimizi bozdu. Hala çeyrek finale gidiyoruz. O ayrı bir mesele. Şu an bu işte bizim grup birinciliğimiz için oynadığımız bir maçtı. Belki ama kazansaydık eşleşeceğimiz, çeyrek finalde eşleşeceğimiz takımın denkliği farklılaşacaktı. İşte başka biri gelecek falan. Yani her türlü çok büyük bir değişiklik olmayacaktı belki ama en azından moralleri biraz yüksek olacaktı. Bilmiyorum ya, ben bu maç gerçekten Santarelli'ye aşırı kuruldum. Çok kuruldum hem de. Yani daha önceden olmadığı kadar kötü bir yönetim bu kadar hiç kötü görmemiştim Santarelli'den ki milli takımda işte çiçekler böcekler dağıtıp herkesin yüzünü güldüren, moral veren Santarelli'yi Imoco'da mesela, Imoco'da bağırıyor bayağı, hani şey yapıyor ligde. Nasıl böyle oynuyorsunuz falan diye üzerlerinden geçiyor kadınları. Bugün iki şeyini de göremedim Santarelli'nin. İki yüzünü de göremedim. Ne Imoco'daki kadar disiplinli bir hoca, işte sert yorumlarıyla biraz oyuncuları kendine getirebilecek ya da doğru kararlarıyla oyuncuları doğru yönetebilecek bir hoca gördüm. Ne de geçen seneki Türkiye'yi şampiyonluklara taşıyan, kızların yüzünü güldüren, aşırı mutlu eden o hoca yanını göremedim. Her ne kadar orada 6 kişi takımda oynuyor olsa da maç süresince doğru kararları da teknik kişiler, teknik bireyler veriyor. Doğru kararları teknik bireyler veremeyince gördüğünüz gibi de kötü bir mağlubiyete uğruyoruz. Umarım çeyrek finalde bunlar tekrarlanmaz. Çeyrek finalde dersler alınmış olur. Çünkü Santarelli'nin geçen sene söylediği bütün haklı ve yerinde sözleri bu sene yapmadığını görüyorum. Yani işte kimseyi oraya götürdükten sonra geri yollamam deyip Tuğba'yı eve yollaması, işte şöyle böyle yapmayız deyip bunları bunları yapması vesaire tarzında. Yani Santarelli gittikçe kredi kaybediyor. Herkes artık şeyi merak etmeye başladı. Geçen sene Eylül ayında görüldü en son hocamız, onu gören var mı falan diye espriler yapmaya başladı. Haklılar da, çünkü nerede bizim Santarelli? Bu Santarelli nerede? İtalya'nın da bir şekilde toparlandığını görüyorsunuz bu arada. Yani Egonu'yu küstüren İtalya'nın Bir şekilde geri dönüşü, işte De Gennaro'nun tekrardan geri dönüşü. Yani kendine küstürdüğü bütün oyuncuları tekrardan toplayıp çok yüksek oranlarla oynamaları ve hataları çok minimize etmeleriyle çok iyi oynuyorlar. Gayet iyi oynadılar. Hiçbir şey diyemiyorum gerçekten. Hata oranları çok düşüktü. İstatistiksel olarak da zaten yansımış oyunlarına. Öyleyken böyle. Birazcık ben de açıkçası moralman düştüm. Yalan yok. Çünkü kızları üzgün görmek beni de çok üzüyor. Ama toparlayacaklarından eminim. Umarım Santarelli aklını başına devşirir. Ve aynı hataları yapmaz çeyrek finalde ve yarı finalde ve finalde. Çünkü biz o finali görmek istiyoruz. En azından madalya almak istiyoruz. Yani geçen sene o altın bizim diye başladığımız yolculuğa şu anda en azından madalya alalım diyebilmemiz çok kötü bir düşüş ya. Yani bunu bize yaşatmaya hakkın var mı be Santarelli? Yani hadi bizi geçtim. Hadi bizi geçtim. Bazı bağnaz kesimler tarafından linç malzemesi haline getirilen bu kızların bunu hak etmediğini düşünüyorum. Ben hadi izleyiciyim. Bu benim işim değil, tamam mı? Ben onlarla beraber üzülürüm, sevinirim, eyvallah. Ama bu onların işi, onların kariyeri ve onlar bundan para kazanıp bununla moral buluyorlar. Yani hiç diyebileceğim bir şey yok bu noktada. Umarım aklına başına devşirir teknik ekibimiz, Santarelli'ciğimiz. Bu maça kadar bütün kararların Santarelli dışında verildiğini, bir şekilde üst yönetimlerce bunun Santarelli'ye dayatıldığını düşünüyordum ama ancak ama ve lakin ama fakat bütün bağlaçları bağladıktan sonra artık bu maçla itibaren şey düşünüyorum. Bunların hepsi Santarelli'nin kararıymış, evet. Yani bu açık ve net artık. Çünkü <laughs> bir üst aklın Santarelli'ye bunları dayatması ve Santarelli'nin bu kötü kararlara rağmen işte maçın içinde de kötü oynatması falan, yani artık yok, öyle bir bağ yok. Bunların hepsi Santarelli'ye yazar. Maalesef böyle. Öyleyken böyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.